Kıymetli World Türk izleyicileri, efendim yıl sonu özel yayınlarımızın artık sonuna geldik. Son programımız ve bu bölümde de Denizli Sanayi Odası Başkanı Sayın Selim Kasapoğlu'yla beraber Denizli sanayisini, ekonomiyi, ihracatı ve diğer yan sektörleri konuşacağız. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız. Çok yoğunsunuz.
Her zaman, evet, yoğunuz.
Yıl sonu, ay sonu hepsi bir araya geldi.
Doğru.
Ama biz de sizleri takip etmekten zevk alıyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Doğrusu çünkü Denizli'mize nefes aldıran, Denizli'yi şahlandıran bir sektörden bahsediyoruz.
Sağ olun.
Sanayimiz çok önemli. Tarım, biraz önce Tarım İl Müdürümüz vardı. Denizli'yi bütün yönleriyle konuşuyoruz.
Evet.
Dün de önemli bir konuya daha imza attınız, açıklamalar yaptınız. Makina ihtisas, organize sanayi bölgesiyle ilgili önemli açıklamalar yaptınız. Denizli sürekli değişen, gelişen bütün sıkıntılara rağmen şu anda dünyayı kasıp kavuran bir ekonomik buhran var.
Evet, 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 evet.
Gidişat nasıl? Sizden dinleyelim. Buyurun.
Yani tabii öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun.
Sizler bizim için hep kıymetlisiniz.
Sağ olun.
Sizin davetleriniz bizim için önemli. Ne durumda olursak olsun gelip katılmak isteriz programlarınıza.
Her zaman sağ olun.
Çünkü kıymet veriyorsunuz sizler de.
Sağ olun.
Yapılan işlere kıymet veriyorsunuz. Yaptığımız işlerin kıymeti aslında siz değerli basın mensuplarıyla ortaya çıkıyor. Çünkü yaptığımız işi anlatamadıktan sonra, duyuramadıktan sonra içeride mücadele etmenin çok bir anlamı yok.
Hep beraber sağ olun. Tabii. Evet, tabii.
Bu yüzden hem size hem diğer tüm yerel basınımıza, ulusal basınımıza teşekkür ediyorum. Tabii sizler de ifade ettiğiniz Deniz Sanayi Odası'nda son 3 yıldır şehirde güçlü bir dinamik yarattık.
Evet.
İyi bir ekip kurduk. Hem yönetim kurulu arkadaşlarım hem de işin idari tarafında bizlerle olan arkadaşlarımız önemli işler yapıyoruz son dönemde. Ciddi mücadeleler veriyoruz, ciddi çalışmalar yapıyoruz. Söylediğiniz gibi dünyada sıkıntılar var, ülkede ekonomik ve üretim anlamında sıkıntılar var. Tüm bunlara rağmen biz sanayi odasını bir şekilde dinamik tutmak istiyoruz, hareketli tutmak istiyoruz, proje üretmek istiyoruz. Ve şuna inanıyoruz aslında hep, sıkıntılar var, geçmişte de oldu ama bir şekilde aştık.
Tabii.
Krizler oldu, bir şekilde aşıldı. Bu tabii biraz uzun süren bir süreç oldu. Yani biz 2022'nin Ekim ayında göreve geldiğimizde işte Rusya-Ukrayna krizleri vardı o zaman. Onun etkileri, enerji fiyatlarındaki artışı konuşuyorduk.
Daha sonra ekonomi politikalarındaki uygulamaların etkisini yaşamaya başladık. Bugünlere geldik. Bu sefer biraz uzun sürdü ama yine de umudumuzu kaybetmiyoruz. Şehir için, sanayi için mücadele etmeye devam ediyoruz. Hep ifade ediyorum, biz buraya gelirken, biz bu görevlere talip olurken hep bir vaatlerde bulunduk.
Tabii.
Biz bu işi iyi yaparız, iyi yapacağız. Eksiklikleri biliyoruz, yanlışları biliyoruz, bu yanlışları yapmayacağız diyerek bugünlere geldik. Ve Allah'a şükür de bugüne kadar söylediğimiz ne varsa büyük çoğunu yaptık. Neyi hayal ettiysek birçoğunu da gerçekleştirdik diye düşünüyorum. İşte yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber ve sanayi odasının çalışanlarıyla beraber gerçekten hikayenin başında söylediğimiz, ifade ettiğimiz, vaat ettiğimiz çoğu şeyi yaptık, yapmaya çalıştık. Burada kazanç ne? Evet, genel anlamda sanayi iyi bir ivmede değil. Denizli ihracatı her ne kadar az olsa artsa da tekstilde gerilemeler görüyoruz. İstihdamda kayıplar görüyoruz. Üretim ve ihracat anlamında ciddi problemler var ülkede. Yani bugünkü ekonomik konjektür bir şeyleri üretip dünyayla rekabet etmenize maalesef yardımcı olmuyor Türkiye'deki denklem. Çünkü artan maliyetler ve bunun karşılığında yükselmeyen kur sanayiciyi her geçen gün daha zor bir duruma sokuyor. Ama tabii bunu bir yerde de stres testi olarak görüyoruz. Sanayici bu stres testinden geçiyor.
İyi bir test mi size göre?
Zor bir süreç tabii.
Yani bir tecrübe mi?
Zor bir test, zor bir test, zor bir süreç.
Bir tecrübe aşamasından mı geçiyor sanayiciler?
Biz içeriye dönüp verimliliklerimizi konuşuyoruz. Yeni pazarları konuşuyoruz.
Tabii değişim, dönüşüm süreci de çok önemli.
İstihdam kalitemizi konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi bunların bir avantajı olacaktır elbette. Siz de takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Model fabrika son dönemde yaptığımız en önemli çalışmalardan biri oldu.
Evet.
Şehre kazandırdığımız. Eğitimlerine başladı model fabrika. Ve bu model fabrikada eğitim alan firmaların da şirketlerine dönüp verimliliklerini ne kadar artırdıklarını gördüler. İçerideki kapasiteyi gördüler. Hatta bazı firmalarımız yeni makine almak isterken mevcut makineyi verimli kullanarak böyle bir yatırıma gerek olmadığını fark ettiler.
Aynı sonuca ulaşabiliyormuş.
Bu model fabrika gerçekten şehrin ve sanayinin verimliliğine katkı sunmaya başlayan önemli bir tesis oldu. Buradan izleyenlere tekrar bu duyuruyu yapmak istiyorum. Yani akademisyenler, iş adamları, sanayiciler, reel sektördekiler her ne iş yaparlarsa yapsınlar, model fabrikalardaki çalışmaları mutlaka takip etsinler. Biz sadece Denizli özelinde değil, bölgeye de hizmet vermeyi planlıyoruz. İşte Aydın'dan Uşak'a, Muğla'ya, Kütahya'ya kadar buradaki sanayicilerimize hizmet verecek bir potansiyel oluşturmaya başladık. Dolayısıyla işte böyle kriz dönemlerinin bu tür sonuçları oluyor. Herkes verimliliğine odaklanıyor.
Üretim gücüne odaklanıyor, istihdamına odaklanıyor. Neleri iyi yapabiliriz buna bakmaya başlıyor. İşte yeni pazarlar, bununla ilgili yine odada oluşturduğumuz İhracat Akademisi ile sanayicilerimize, ihracatçılarımıza destek vermeye çalışıyoruz, hizmet vermeye çalışıyoruz. Bunun gibi birçok meselede işte yeni OSB alanları açıyoruz, biliyorsunuz, siz de takip ediyorsunuz. Dün makine ihtisas OSB'deydik.
Evet.
Kendimize bir hedef koyduk, sınır koyduk. Biliyorsunuz oradaki çalışmalar da son 1-2 yıldır epey hızlanmıştı. Altyapı çalışmalarımız. Kendimize bir hedef koyalım arkadaşlar dedik. Dedik ki bunu ne zaman bitireceğiz? İşte biz bunu Ağustos ayında bitireceğiz. Yazalım dedim oraya. Ve bunu bütün şehre ilan edelim.
Evet.
Dün 244 gündü, bugün 243 gün kaldı.
Evet. Geri sayım başladı yani.
Bunu hep beraber geriye doğru sayacağız. Bunu çünkü biz de bilelim, çalışanlarımız da bilsin, bölgeye hizmet veren müteahhitler de bilsin, yatırımcılarımız da bilsin. Ben bu hedefleri kıymetli buluyorum, olumlu buluyorum. Dün onun biraz değerlendirmesini yaptık, yaptığımız işleri anlattık. Biliyorsunuz Çivril OSB'de çalışmalarımız var. Bozkurt OSB'de yine çalışmalarımız var. Buralarda biraz yol almakta zorlanıyoruz. Kamu kurumlarıyla yaşadığımız sıkıntılar oluyor. İfade etmekte, sorunları çözmekte zorlandığımız yerler oluyor ama oralarda da umutluyuz. Önümüzdeki günlerde bu süreçler hızlanacaktır. Dolayısıyla Deniz Sanayi Odası olarak bütün şehre örnek bir şekilde gece gündüz arkadaşlarımla birlikte, ortak akılla birlikte, el birliğiyle şehre hizmet vermeye çalışıyoruz. Proje üretmeye çalışıyoruz. Sanayicinin üretimi bu kadar sıkıntı yaşadığı dönemde insanlara umut olmaya çalışıyoruz, yol göstermeye çalışıyoruz. Bütün mücadelemiz de bu. Umarım önümüzdeki yıl bu çalışmalarımız katlanarak, hızlanarak devam eder.
Evet. Sayın Başkan, tabii Denizli'nin ihracatta bir hedefi var.
Evet.
Bu hedefi yakalayabilmesi için işte inovasyonda, markalaşmada, üretimde, istihdamda da hedeflerine ulaşması lazım. Ama bir taraftan da sizi olumsuz etkileyen faktörler var. Birisi mesela döviz kur politikası hükümetin, faiz politikası, işte kurun uzun süredir baskılanması, sabit tutulması gibi birçok şey sayabiliriz.
Yatay.
Ama ihracatta da son dönemlerde Denizli biraz sanki stabilleşti. Yani yükselişe alışmıştık biz.
Evet.
Her ay İhracatçılar Birliği'nin açıklamalarını ben alışmıştım.
Evet.
Ama son aylar bu açıklamalar gelmez oldu. Neden?
Anlattığım sebeplerden dolayı yani Türkiye'deki sanayici, üretici dış pazarlarda rekabetçi değil. Maalesef değil. Bu da işte sizin ifade ettiğiniz sebeplerden dolayı. Bazen sanayiciler arasında bu konuda da fikir ayrılıkları yaşayabiliyoruz ama Türkiye son 2 yıllık, 3 yıllık periyotta enflasyon kadar bir artışı döviz kurunda göremedi. Yani aslında ekonomide kural şudur. İki ülkenin para birimi arasındaki parite, çarpan, iki ülkenin enflasyonuyla orantılı olarak seyretmesi gerekir.
Evet. Neden baskılanıyor?
Ama
Yani Ankara'da görüşmeleriniz var.
şimdi şöyle baskılanması aslında kısa dönemde aslında bir mantığı var.
Türkiye Odalar Birliği'ne de sürekli gidiyorsunuz.
Yani enflasyonu baskılıyoruz. Hızlı bir şekilde enflasyonu düşürmek istiyoruz. Türkiye ithalatı güçlü bir ülke olduğu için kur da bizim için önemli. İthalattan gelen ürünlerin fiyatı yükselmesin, kura bağlı olarak kuru baskılayalım. Asıl temel sebep bu.
Orada bir haklılık payı var.
Bu da anlaşılabilir, haklılık payı var ama bu süreç çok uzun sürdü.
Evet.
Yani bu süreç kısa dönemde uygulanıp sonuç alınması gereken süreçler. Ama bunu siz 2 yıllık, 3 yıllık periyota aynı politikayı uygulamaya başladığınızda dünyadan kopuyorsunuz. Dünyadaki maliyetleriniz artıyor. Şimdi rakip ülkeleriniz, işte Uzak Doğu'yu alalım. Uzak Doğu'yla fiyat farkınız %20 iken bu %50'nin üzerine çıkıyor. Konumlandırmanız var ülke olarak. Uzak Doğu'dan daha pahalı ama Avrupa ile rekabet edilebilir pozisyonu var. Aşağı yukarı her sektörde. Ama bakıyorsunuz makine sektörüyle konuşuyoruz. Türkiye'deki makine üretiminin maliyeti İtalya'yı yakalamış durumda, Almanya'yı yakalamış durumda. Şimdi bu firmalarımız rekabet edemezler. Yani bu politikanın, düşük kur politikasının kısa zamanda terk edilmesi lazım. İhracatçının önünün açılması lazım. Şimdi şöyle düşünün Adem Bey. 1 Ocak 2026 ücretlere işte %27, %30 zam yapılacak.
Tabii.
Aşağı yukarı. Şimdi ihracatçı bir firma olduğunuzu düşünün. İşçilik maliyetleriniz %30 artmış ki bunun yanında dışarıdan aldığınız hizmetler var.
Tabii. Ekstra giderler var.
TL bazında tedarikler var. Bunların da fiyatları artmış ve siz bunu enflasyon olmayan bir ülkeye malınızı ihraç eden bir firmasınız.
Ve bu her 6 ayda tekrarlanıyor. Tabii.
Şimdi nasıl artıracaksınız fiyatınızı?
Zam yapma şansınız yok.
Döviz bazınızda zam yapma şansınız yok.
Tabii.
Çünkü orada enflasyon yıllık %4, %5, %3.
Şimdi bu o zaman sizi dış pazarlarla, global piyasayla rekabet etmekte zorluyor.
Tabii.
Ha bunları biz ifade ediyoruz, anlatıyoruz. Bunlarla ilgili son dönemde çok sık toplantılara da girdim. Yani Denizli adına gidiyoruz, Ankara'da anlatıyoruz, konuşuyoruz, ifade ediyoruz. Ama maalesef sanayiciyi rahatlatan bir politika maalesef üretilemedi.
Geliştirilemedi.
Anlatıyoruz bazı şeyleri de. Yani mesela istihdam rakamları. Şimdi genel çerçeveye baktığınızda aslında bir sıkıntı yok gözüküyor. Yani Türkiye'de kişi başına gelir 17 bin dolara ulaşmış. Ülke ekonomisi büyüyor.
İstihdam sayısı da güzel.
İstihdamda bir kayıp yok.
İşsizlik oranlar düşük.
İşsizlik oranlarında problem yok. Baktığınız zaman güzel. Ama biz diyoruz ki bu genel çerçevede bu problem görülmüyor ama imalat sanayinde problem var. Nereden biliyoruz? Biz her gün sahadayız. Her gün sahada kapasitesini düşüren firmaları biliyoruz. Üretimini kapatan firmaları biliyoruz. İstihdamını azaltan firmaları görüyoruz, biliyoruz. Bunlar rakamlara baktığınızda bu rakamlarda gözüküyor. Son 3 çeyrekte imalat sanayindeki istihdam kaybı 150 bin. Ha biz bunu nereden tolere ediyoruz? Eksi 150 bini 250 binlik hizmet istihdamındaki artışla. Tamam güzel, kıymetli ama o zaman işte şunu sormak lazım. Bir ülke üretmeden refahı yakalayabilir mi?
Mümkün değil.
Şimdi Türkiye gibi doğal kaynakları çok güçlü olmayan ve çalışmaya ihtiyacı olan bir ülkede maalesef bunu yakalamak çok mümkün değil. Bunları biz kısa vadede bu arızaları görmüyor olabiliriz, görmek istemiyor olabiliriz ama imalat sanayinde ciddi problem var. Zaten bunun en büyük göstergesi ihracat rakamları, bir de istihdam rakamları. İstihdam rakamlarında her gün imalat sanayi geriye gidiyor. Bugün değil yatırım yapmak, bizler mevcut işlerimizi döndürmekte, nakit akışımızı kontrol etmekte zorlanır hale geldik. Bunu 2 yıldır ifade ediyoruz. Ha şunu söyleyebilirsiniz, ya ihracatınız düşmüyor, o zaman satmayın.
Ama kâr marjları önemli.
Ama bizim içimiz eriyor.
Rakamsal anlamda
Sanayicinin içi eriyor. Yani kar marjları gidiyor.
evet.
Şimdi yıllarca emek vermişiz müşterimize, pazarımıza. Yıllarca bir hukuk oluşturmuşuz, ürün satmışız. Şimdi bunu sanayicinin vazgeçip çekilmesi pazardan mümkün değil. Sonuna kadar yarın düzelir, 6 ay sonra düzelir. Motivasyonuyla biz buna bu yıl artık zararına satışlar yapılmaya başladı. Bunu yapıyoruz. Bu sürdürülebilir mi? Sürdürülebilir değil. Bir gün gelecek firmalar üretimlerini kapatmaya başlayacaklar ki bana göre Denizli diğer illere baktığımızda daha güçlü bir direnci var Denizli'nin.
Evet. Evet.
Diğer illerde özellikle tekstil sektöründe kapatan, üretimini durduran firmaların sayısı artmaya başladı.
Daha erken pes ediyorlar o zaman. Peki bu noktada
Ya şöyle Denizli, onu hemen söylemek lazım. Denizli KOBİ'leriyle güçlü bir il. KOBİ sayımız çok yüksek.
bir de daha köklü firmalarımız var.
Köklü firmalar var.
Yani çok eski firmalarımız var tabii.
Firmaların sermaye gücü yüksek. Ortaklar güçlü. Bu Denizli'yi ayakta tutuyor. Yani ben sürecin başında Denizli'deki sıkıntılardan korkuyordum ama Allah'a şükür hani var, evet mutlaka sıkıntı var.
Tabii.
Sıkıntı yok demiyorum. Ama konkordato sayılarımız çok fazla olmadı. Sıkıntıya giren firma sayılarımız çok fazla değil. Sistem kilitlenmedi. Herkes bir şekilde birbirine destek oluyor. Birbirinin nakit akışına yardımcı oluyor gibi birçok faktörlerle Denizli aslında güçlü bir sınav verdi bu krizde.
Evet, Denizli müteşebbis bir ruha da sahip olduğu için Sayın Başkan. Mesela fuarlarda biz de sizi takip ediyoruz, eşlik ediyoruz. 80, 90, 100 civarında katılımla, basınıyla, protokolüyle, bütün protokol, fuarlara, yani diğer illere baktığımda inanın firmaları fuara geliyor ama sahipsiz.
Evet.
Sadece kendileri geliyorlar. Denizli tüm yön, tüm bileşenleriyle. Bu da tabii sonuca götürüyor. Ama bu noktada mesela özellikle fuarlar noktasında ve şu anda yaşadığınız sıkıntıyla alakalı devlet destekleri ne durumda?
Devlet destekleri tabii farklı konularda destekler var. Genelde bunlar yatırım destekleri ama ya bunu ifade ediyoruz. Şu an zaten yatırım hevesi yok sanayicimizde. Bunu organize sanayi bölgelerden görüyoruz.
Sadece yatırım desteği mi var?
Hayır, diğer destekler de var.
Evet.
Mesela istihdamdaki istihdam yoğun sektörlerde şimdi 3500 liralık bir istihdam desteği gündeme geldi. İşte Ar-Ge ile ilgili yatırımlara, Ar-Ge ile yapılan işlere destekler var. Farklı konularda farklı destekler var ama bu destekler maalesef yeterli değil. Ben aslında prensip olarak şunu da söylüyorum. Tabii mutlaka bu destekler önemli, kıymetli, değerli. Devletin bizim yanımızda olması, bize destek vermesi, önemsemesi. Ama Türkiye'de sanayiciye destek vermekten ziyade biz sanayicimizin rekabet gücünü artırmalıyız.
Tabii sorunları çözüp önünü açmamız lazım.
En önemli şey rekabet gücümüz. Rekabet gücümüz yüksek olsun bizim. Destek olmasın, hibe olmasın ama rekabet gücümüz yüksek olsun.
Evet.
Çünkü bu da sürdürülebilir değil. Neden? Çünkü hazinenin, devletin kaynaklarını kullanıyorsunuz. Bu da çok sürdürülebilir olmuyor. Önemli olan sanayicinin ve üreticinin üretime inanmak. Sanayicinin ve üreticinin rekabet gücünü artırmak olmalı diye düşünüyorum.
Aslında Ankara'nın gündemiyle bizim gündemimiz biraz farklı oluyor Sayın Başkan. Mesela sizin anlatımınızdan bizim medya sektöründe ben aynı şeyleri yaşıyoruz. Ben Ankara'daki bütün toplantılarda Basın İlan Kurumu, İletişim Başkanlığı, RTÜK, TürkSat, bağlı olduğumuz, sorumlu olduğumuz ve para ödediğimiz kurumların hepsine şunu söylüyorum. Biz dilenci değiliz. Bizim sorunlarımızı çözün, biz kendimiz para kazanırız.
Aynen. Ya aynı şey sanayiciler için geçerli.
Evet, yani destek vermeyin.
Aynı şey sanayiciler için geçerli. Ama yani sistem artık o kadar sanayici için zor hale geldi ki üretmek ve ürettiğini ihraç etmek ister istemez de geçici olduğunda da geçici olarak da olsa bu desteklere ihtiyaç duyuyorsun.
Ama köstek de olmayın.
Ama bunlar kesinlikle kalıcı olmaması lazım. Türkiye'nin üretim gücünün, rekabet gücünün artırılması lazım. Bence devletin ve uygulanan ekonomi politikaların en büyük görevinin bu olması gerekiyor. Çünkü sahada olan biziz, üretimi gören biziz, iştahı gören biziz. Gerçekten bizim söylediklerimiz önemli. Sahadan aldığımız bilgiler. Sanayiciyi biz biliyoruz, biz görüyoruz. Yaşadığı sıkıntıyı bizler de yaşıyoruz, biz de biliyoruz. Dolayısıyla bu toplumun içinde, bu kitlenin içinde, sanayicilerin içinde gerçekten bir üretme şevki, üretme azmi var. İnanın bugün sanayiciliği matematikle açıklayamazsınız. Yani bir matematik denklemle, hesap kitapla, eline kağıt kalem aldığında bu sanayicilik yapılmaz. Hele bugünkü şartlarla yapılmaz.
Evet.
Ama bu insanlar, sanayiciler her biri ayrı bir vakıf insanı sanki.
Tabii.
Çalışıyor, istihdam yaratıyor, bir hayalin peşinden koşuyor.
24 saat çalışıyor. Gecesi gündüzü yok. Tabii.
Ve siz biliyorsunuz yani bu şehir kazandığı parayı da yine bu şehre aktarıyor.
Tabii yatırıma dönüştürüyor sürekli.
Yani bu şehirde sanayicinin, üreticinin karlı olduğu dönemlerde birçok yatırımlar yapıldı. Herkes koşa koşa gitti. Annesinin babasının adına okul yaptırdı. Üniversitenin hastanesinde en yakın hafızalarda o var. Üniversite hastanesinin yapımına katkı sağladı. Birçok yatırımlar yaptı. Yani gerçekten sanayicilik denklemle açıklanamayacak, ancak bir aşkla, sevdayla yapılabilecek bir iş. Gerçekten bu kitlenin bu motivasyonunu ben çok seviyorum. Kendi işlerinden biri de olduğum için bunu çok kıymetli buluyorum.
Tabii şimdi
Bu insanların içindeki bu üretme sevdası inşallah kaybolmaz. Tekrar o eski heyecanlı günlerine, yatırım yarışlarının olduğu günlere tekrar geri döneriz umudundayım.
evet ben zaman zaman bilinçsiz bir şekilde sanayicilerimizi, arkadaşlarımızı eleştirince ben şunu söylüyorum. Siz 1, 2, 3, 5 sigortalı bir eleman çalıştırmaktan bile acizken 5000 kişiye her ay maaşını, sigortasını yatırıp ve o paranın pazara, piyasaya çıkmasını sağlayan bir isimden bahsediyoruz. Biz onların ellerini öpmemiz lazım.
Evet.
Bırakın eleştirmeyi. Yani sanayicilerimiz elleri öpülesi insanlar. 3 var diye 24 saat çalışıp 4000 kolay değil Sayın Başkan. Her ay 3000, 4000, 2500 neyse maaş ve sigorta yatırıyorsunuz.
Tabii yani bu kolay bir iş değil. Üretimin bütün risklerini alarak yapıyorsunuz bunu ve inanın birçok sektörde yapıp da satan değil, onu alıp da satan daha fazla para kazanıyor.
Evet. Tabii aracılar daha karlı çıkabiliyor. Çünkü alacağı belli, satacağı belli. Zaten satamayacağı ürünü almıyor.
Çünkü yani alıp satanın da riskleri daha düşük oluyor, kazancı daha yüksek. Dolayısıyla yani üretmek, sanayicilik meşakkatli, zor bir iş. Devletin sahip çıkması lazım sanayiciye. Evet, geçmişte yanlış yatırımlar yapılmış olabilir, kapasiteler fazla büyütülmüş olabilir ama Türkiye'nin bir üretim gücü var. Bu üretim gücünü kaybetmemeli. Özellikle o imalat sanayindeki istihdam kaybı bana göre çok önemli ve bu istihdam kayıplarının son dönemde 3'te 2'si kadınlardan gelmeye başladı. Kadınların istihdamı önemli. Çünkü Türkiye nüfus olarak artık büyüyen bir ülke değil. Sizler de takip ediyorsunuz. Doğum oranlarımız azaldı. Nüfusumuz çok gençleşmiyor, artık yaşlanan bir nüfusumuz var. Türkiye'nin üretim gücünü de sağlaması için kadınların üretim hayatında olması lazım. Türkiye önümüzdeki dönemde üretim gücünün bir ayağında kadınlar olması lazım kesinlikle. Ve şu an geçtiğimiz dönemde istihdam kayıplarının dediğim gibi 3'te 2'si kadınlardan gelmesi de bence sıkıntılı bir durum.
Evet.
Umarım karar vericiler bu tabloyu görürler. Çünkü biz defalarca yaşadığımız sıkıntıyı, problemi anlattık. Sanayideki problemi anlattık. Tekstil özelinde yaşananları anlattık. Yapılması gerekenleri anlattık. Tekstilde maalesef son dönemde artık emek yoğun, geçmiş dönemin bir işiymiş gibi değerlendiriliyor. Ama Türkiye'nin tekstilde ciddi bir üretim gücü var.
Tabii.
Avrupa'nın ciddi bir üreticisi, Amerika'nın ciddi bir üreticisi ve hep söylüyorum katma değer, katma değer deniyor ama katma değer tanımının da iyi yapılması lazım.
Tabii.
Tekstil sektörü 1,5 dolarlık pamuğu 20 dolara ürün haline getirip satıyor. Ve bunu 1 milyon istihdamla yapıyor ve bunu en az 5 sektörden tedarik sağlayarak yapıyor.
Evet, katma değer burada.
Yani çarpanı, katma değeri aslında çok yoğun bir sektör, güçlü bir sektör. Dolayısıyla tekstile bu bakışın da doğru olmadığını düşünüyorum. Burada hata yapıldığını düşünüyoruz ve bunları da ifade ediyoruz.
Evet. Sayın Başkan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi yıllar diliyorum size.
Kapanış benle oldu.
Evet.
Herhalde öyle anladım konuşmanızdan.
Doğrudur. Son programımız.
Tüm World Türk ailesinin ve tüm basın camiamızın yeni yılını kutluyorum.
Sağ olun.
Vatandaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Umarım 2026 hepimiz için daha umutlu olur. Hayallerimizin arttığı, umutlarımızın arttığı, moralimizin, motivasyonumuzun yükseldiği bir yıl olur. Ben verimli bir yıl olmasını da temenni ediyorum. Çünkü verimliliğin de ülke için büyük problem olduğunu düşünüyorum. Verimlilik sorununu çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkese iyi yıllar diliyorum. Beni konuk ettiğiniz için de sizlere de çok teşekkür ediyorum.